Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim yine ana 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 hesabım <laughs> da PES oynuyoruz. Kutu açılımını dayanamadım, yaptım. dört yüz para bıraktım. Burada doksan beşlik Mor Mbappe çıkarttım. <laughs> Arkadaşlar bir de böyle bir kadrom var. Bu siyah olmalarının nedeni normalde bunların hepsi mordu ve takımım dört bin dokuz yüzlüktü. Ama bunların böyle siyah olmalarının nedeni bir yıl, bir yıl geçtiği için. Böyle. Bir de arkadaşlar burada yedek Mbappe var. Bir de size bir haberim var. Nerede o? Şu Cengiz Ünder'i ben takım efsanesi ilan ediyorum. Hemen hatta kimin yerine koyalım? Bunun yerine koyalım. Artık Mbappe'miz takım efsanesi. Hemen maç, maç oynayacağız. Hmm. Başka adamla oynarsam sıkıntı çıkar herhalde. O yüzden özel antrenör, antrenör oynuyorum. Böyle. Süper Lig. Tamam, iyi, Bilbao. Atletik Bilbao geldi. Kadrolarına bakmaya gerek yok ama ben yine de bakayım. Hmm, defansı iyi biraz. Başlayalım.
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine. These are indeed conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic.
Başlıyorlar ve başladılar.
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Bunlar Sabri çıktı ya. Ne oluyor be?
And if that's a sign of things to come, he could make himself unplayable here.
Dakika üç gol bir.
On some occasions, when star players really mean business, the entertainment value rockets, and we could be in for a treat after such a stunning opening.
Sabri çıktılar dedim adamlara. Hadi benim Mbappe'm.
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
Ne yaptı bunlar? Arkadaşlar iki dakikada ya.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
Hadi artık tamam.
Great contact, and the keeper had very little chance.
Sıkıntı var. Daha ilk dakikadan gol attı adam. Beckenbauer uzaklaştı.
Bilbao have an early lead. Good start.
Pjanic ne yapıyorsun? Allah'ım Pjanic ne yapıyorsun? Hadi.
Well, everybody is talking about this major new managerial appointment.
Alın artık şu topu. Kaç kişisiniz yemin ediyorum. Defans Arnold var, defansta Van Dijk var.
Hard not to join in that conversation. What do you think he'll bring to them, Jim?
Hiçbiri de top alamıyor. Hı, Allah'a şükür.
Look, he, he has a great reputation for bringing out the best in players with the emphasis always on the team.
Van Dijk geldi. Neyse sen de zaten hiçbir şey yapmadın.
As they say, it's going to be his way or the highway.
Hadi Mbappe ya.
To keeper and go again.
Ha, aferin. Ne mükemmel. Hadi basın.
Balenciaga hoists it forward.
Hadi kime atacağım? Ona mı atacağım? Benim Beckenbauer'im var. Pjanic'im verir.
He's put a stop to that.
Kevin De Bruyne verir. Messi. Ronaldo. Arkadaşlar sinirlendim.
Forward it goes.
Daha dakika yirmi bir. Sinirlendim ya. Hayır. Çıksana.
Ter Stegen can claim that.
Olmuyor. Alır. Pjanic. Bak önüne. Ver şöyle. Messi tamam.
Messi.
Oyna.
Alexander-Arnold.
Orta yapmıştım. Orta yapmıştım ya.
Could move up a gear here. He's away.
Ah ah. Ah.
Van Dijk gets it back.
Ah. Hı.
Tries to get it forward quickly.
Messi tamam, sen uzaklaştırmak için yaptın. Hadi Pjanic. Hadi. Adamlar kaç. Baksanıza ya. Benim adamlar gerilerine dönüp pas veremiyor.
Balenciaga.
Bunlara bak. Bravo. Kaleci oynuyor.
Dinks one in.
Mbappe. Öf.
Good idea, just poorly executed.
Vallahi Messi bak senden şu an memnun değilim.
That will sail harmlessly past.
Yerine Cengiz'i mi sokacağım zaten belli.
Well, I think a little eagerness just got the better of him.
Şöyle fake.
He may have been thinking about back page headlines there.
Nereye gitti? Bu ne? Hadi.
Tries tipping it over.
Offside.
Mbappe gets flagged offside.
Mal mal offside'a düşme keyfi yaşıyor bunlar. Hadi Mbappe koş. O koşuşa bak. <laughs> Keşke e, adamlar yüzden üzeri çıkabilseler. Mesela Mbappe'nin hızı.
Just brushed off the ball there.
Hadi Mbappe.
Mbappe steaming forward.
Verdim sana git diye. Ah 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 Mbappe ah.
Really has the confidence and skill to be able to pull the ball up like that until support arrives a little sooner.
Ah. Beckenbauer ne yapıyorsun?
And just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
Yapmayın. Siz oradan gol atarsınız.
Fired from distance. Good effort, and it is right on half-time.
Evet, <laughs> atamadım.
So there you have it.
Messi maalesef oynatmıyorum seni.
A good spell of football. They had its moments.
Arkadaşlar yeni atasözü.
Ultimately produced just one goal.
Alp sözü. Messi maalesef oynatmıyorum seni. Buradan Messi'si olmayanlara da selamımı yolluyorum.
There's no need to panic.
Şu an diyorsunuz ki e, ben de Messi olsa oynatırım diyorsunuz.
Plenty of time to get back into this. As always, an early goal helps swing things back in their favour.
Hiç de oynatmazsınız. Adam aptal ya.
We're already back underway here.
Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk.
Yok artık ya. Alın alın. Aa, uzaktan şutlar çok iyi şeyde. PES'te. O yüzden birazcık daha uzaktan denememiz lazım. Adamlar gördüğünüz daha üçüncü dakikada sinirlendiler.
Balenciaga.
Sabri dedim onlara. Çaktılar. Sabri de zaten iyi oynuyor. Gaza getirdim belki de.
And it's played forward.
Ah ah ah.
It's goes for goal!
<laughs> Önüne kaydım.
Fine save!
Önüne kaydım adamın.
Well, as test goalkeeper, the keeper has just received an A plus grade.
Hadi başlat. Başlat, gerçekten kafa vuracağım. Ne yapıyorsunuz?
Has a hit!
Ter Stegen paslandığını sanmıştım. Birazcık iyisin. Önüne gelen şutları kurtarıyor en azından.
Mbappe.
Mbappe de çok iyi şu an. Çok memnunum.
Looking for space out wide.
Arnold mu bu? Arnold mu? Nereye geldin? Arnold sen sağa çıksın. Şu an sağ açıkta Cengiz Ünder mi duruyor?
Muniain.
Bunu yayın. Ah öldün mü?
So, Jim, what are you thinking?
Well, the stats are pretty telling here. It's hard to argue with the scoreline when they carry so little threat.
Van Dijk mı kafa vuramadı? Vurdu.
And they're not going to make any further progress now.
Verdim. Mbappe çık. Sinirlendim ya. Cengiz'ime de bir top gelmedi.
And here's Raul Garcia.
Ben ona Cengiz'im diyorum. Hadi, hadi.
Good challenge. He just stood firm.
Cengiz'e top geldi.
Raul Garcia really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
Gelmedi. Ya çok şaşırdık zaten. Cengiz'e top gelmedi. Çok şaşırdık. Adamdaki hızı bir göreceğiniz siz zaten. Mbappe gibi.
Uh, ball needed to be better there.
Öf yeter.
It's a wasted chance.
Van Dijk uzaklaştırıyor. Yine mi? Bu sefer Beckenbauer. Beckenbauer.
Pjanic brings it forward.
Ver işte artık Cengiz'e.
Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here.
Bak gelmiyor top. Ya sağ Cengiz'i forvete mi koyuyor?
Tried to play it through.
Uh, was too timid to make it through the defence. It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
<laughs> Cengiz.
Now a chance to break. Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly. Under!
Gördünüz mü? Böyle ya. Ah Cengiz yap sevincini.
Looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning goal there.
Arkadaşlar böyle işte ya. Böyle girdi mi topu ayağını değdirdi mi atar.
Bilbao have turned to their bench and we're going to have a substitution.
Bu kadar.
Well, the referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead now.
Hadi bir gol daha istiyorum. Christian.
And that has added a whole new complexion to the game.
Cengiz hadi.
Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge now at this stage.
Adamlar adamlar artık ya, ne yapacaklarını bilemediler.
But for me, they've got to chase a winner.
Paslaşıyorlar sadece. Ama o paslar Beckenbauer var orada ama.
It's into a dangerous position. He's picked him out.
Çok da başarılı.
He's got it and he's got time. And the ball's come out.
Bravo. Ver, ver ya kalksana.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Arnold senin uzak pasların nasıl?
The assistant referee has his flag raised for...
Arkadaşlar son dakikada gol attık ama offside'e verdiler. Bir maç on dakika sürüyormuş, bunu anladım. Yok beş altı yedi dakika falan işte. Lütfen şöyle pas at. Ve maç bitiyor.
And that will be the final act. No winner here, but an intriguing game.
Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz.
The result.
Tam takım ruhu falan attı. Yine. Hadi. Adam gibi. Aa! Vasco Supra. Bunların nesine dikkat edeceğiz acaba? Merak ettim ama neyse. Bir oyuncu gol attıktan sonra ilgili bölgedeyken özel, neyse boşver, biliyorum bunu.
Oh, what a lovely, lovely day.
Hadi pro değilsin arenada bugün.
Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
Benim her zamanki arenam. Cengiz kırk beşinci dakikada girecek yine. Çünkü adam çok hızlı yoruluyor.
They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers.
Evet Messi. Hadi Cengiz'i aratma da bize bugün.
You should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
Messi çok aratıyorsun Cengiz Ünder'i.
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
Ya vallahi ben bunlara sinir...
And uh, these supporters who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
Aha Van Dijk. Bravo. Messi. O ne böyle?
And begin it will any second now.
<laughs> Girseydi güzel olurdu. Videonun başlığı büyük ihtimalle dakika üç beleş gol yalardım.
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Beleş değildi aslında.
It really does have a very special feel to it.
Beleş yazmadım. Neyse. Zaten başlıktan göreceksiniz.
We have already started here. Who do you think this turns on, Jim?
Yeah, when it comes to reading the flow of the game, Peter, and then making a decisive contribution to it, I doubt there are many better than David Silva.
Arnold. Arnold. Tamam. Sakin. O Oyarzabal. O pazara gider.
He's in this side for his ability to pull all the strings in midfield and create the opportunities, and I wouldn't be surprised.
Allahu Ekber. Mbappe gerçekten orada kontrolü sevdim ama
First touch, almost as good as second.
Ah, that's a great effort. There was very little back to him to indicate what was coming.
keşke birazcık daha iyi vuraydım. Nereye atacaksın? İleri gidin diyor. Depti. Dikti yani, özür dilerim.
They've got it back as soon as they gave it away.
E nereye gidiyorsunuz?
He's got options out wide.
Nereye? Orada Alaba var. Nereye? O, bum.
He's there to clear it.
Bir uzaktan gol daha yemeyelim. Ah. Ya alsanıza. <laughs> De Jong'la kaydım. Messi bravo be. Beckenbauer. At ileri.
There's a long ball. Well played, he saw that coming.
<gasps> Ronaldo bir değsen.
Dinks one in. Cuts it out.
Messi şimdi. Yes, tamam. De Jong. Biz de biraz top dolaştıralım değil mi?
Pjanic. No, that's not the ball he wanted.
Karnı gitti.
And he's going long.
Hop.
He's had a shot!
Hop. Mbappe.
He's managed to get it all wrong.
<laughs>
The timing of the pass and run was exquisite.
Yine güzel bir vuruş denemesi Mbappe'den. Messi'den yani bu maç memnunum şu anlık. Kötü bir hatadan sonra Messi gider. Çıkar oyundan.
Goal now would certainly liven things up.
Kesinlikle çıkar. Messi'ye zaten gıcık kapıyorum.
They're guilty of lacking inventiveness here. It's all broken down.
Ah, Messi çıktı. Görüşürüz Messi. Bay bay Messi. Maalesef dostum. Zaten yorulmuşsun. Sağ açığa bu dayımızı koyalım. Kevin De Bruyne çok Bruyne çok yorulmuş. Buraya bunu koysak. Gizli forvet oynar mısın? Oynamazsın. Sen ne gizli forvet oynayacaksın? Cengiz'i koyduk mu Cengiz'i? Koyduk. Tamam. Oh oh oh.
Merino.
Oh.
Ball through needs to be good here.
Ben şu tarafa gittim. Şurayı tutacağım.
Going through. Really didn't have enough to concern the defence. Speculative strike.
O son dakikada çıkarttı. Armut. <laughs> Armut. Bakın izleyin.
And this could be the final action of the first half.
Geliyorlar. Bir kornerimi daha vereceksin mi?
Last act of the first half.
Verme, tamam.
So neither team has broken through.
Sen istedin hakem.
Not for the want of trying. Been an interesting game up to now. Still goalless.
Dalın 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 dalın.
And we are up to the break.
Cengaverlerim dalın.
What an end to the half, Peter.
Cengaverlerim.
Uh, a lot of the best action of the half coming at, at the very end, and I get the feeling the second half may well start in, in similar fashion, as see this momentum maintained.
Reklamdan geliyor işte. Dalın. Hadi. Ah. Ah, offside tamam. Offside.
So I'm looking forward to what's to come.
Biliyordum zaten.
An engrossing half, but we're still where we started, nil nil.
Özellik değil mi? Arkadaşlar.
The action has already resumed here.
Hız şey uzun videoları.
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
Kaç gündür uzun video gelmiyor böyle on beş dakikalık falan.
Hopefully they've been saved for the, the second. For that to be the case, though, we'll need to see more energy and invention early on.
Hadi ya al al aynen.
That has put a stop to that. Has a look and has a go.
De Jong'un uzaktan şutları iyi diye hatırlıyordum ama.
Sailed harmlessly past.
Nerede o şutlar?
Yeah, on another occasion, all that went wrong may come right.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Ah!
Alaba goes looking.
Yerde. Vermedi bir de ya.
Monreal.
Pozisyon tekrar yapmıyor. Kamera ayarı. Kamera ayar. Bir tık düşürmem lazım. Kötü oldu. Böyle çok daha güzel.
Determined running there, but not met by the defence.
Ne yapıyorsun?
Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was faced with, and it wasn't.
Will be a throw-in.
Yine Cengiz'e top gelmedi. Arnold senin şutları nasıl?
Alexander Arnold
Kötü. Hocam.
finds himself eased off the ball. And he's looking at the referee, but the referee is shaking his head.
Adam yerde debelendi. Ben de sizinkini yapacağım.
And he has been fouled there.
Ha benimkini de verirsin değil mi?
He knew what was coming.
Aa sakatlamış.
That's a yellow card.
<laughs> Ne kadar güzel oldu.
Well, this is worrying. He is not the sort of player who tends to stay down.
Neyse sarı da iyi. Şöyle birazcık offside'ı bozalım. Oh sakatlandı.
Up he gets!
What are you doing there?
It's there!
What is your name?
One perfect ball, one perfect header.
Arkadaşlar bu nedir?
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
Pes kışkırtıyor.
He gave it everything he had.
Mbappe. Mbappe.
To Mbappe!
Al sana pes. Ya.
Well, it's good stuff.
Mbappe sana
This is better.
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break.
alın artık.
Spot on, Peter.
Alın. Alın.
Pjanic with a good steal, well played. Alexander Arnold.
Arnold, Arnold, aynen Arnold. Arnold'sa ne oluyor ya?
Oh, he's not going to get that.
Alexander Arnold'sa ne oluyor? Bir şeyini mi gördük? Lütfen Mbappe. Hadi. Yok Mbappe bir şey yapmadı.
Out for a throw-in.
Mbappe bizde bizde bizde. Güzel. O ne? Demin gol müydü?
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Cristiano Ronaldo crosses.
Mbappe vur artık.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Engellersin. Arnold. Hadi bir hareketini görelim. Al artık.
Ya.
Looks to thread it through.
Hadi Ter Stegen, birazcık da seni görelim.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
<laughs>
Good idea, just poorly executed.
Ter Stegen abimiz çıldırdı.
Board shows there will be three extra minutes.
Hadi. Lütfen ver.
Being played forward. Dangerous. It's come to nothing.
Hayır. Hayır. Lütfen bitirme. Hayır. Kaleciye kaydım.
And time is up.
Evet arkadaşlar.
Always in the balance.
<laughs> Böyle bir video oldu.
One goal was enough.
Hiçbir oyuncudan kahramanlık göremedik.
Narrowly beat.
Bir tek Cengiz'in son dakika golünü gördük. Bu kadardı video. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Evet, cezalı bir Alaba. Sol açık. Ay, sol bek. Sol bek yok mu? Bakın. İbrahim. İşte santrafor. Ana yok. Böyle yapacağız. Dur, başka var mı güzel oynayabilecek burada? Mesut, sen burada daha mı iyi oynarsın? Mesut iğrenç oynuyorsun. Sen? Bu da kötü. İbrahim, sen nasıl oynuyorsun? Vallahi İbrahim'i orada oynatmayı düşünüyorum. Hakan. Hakan daha iyi oynuyor. Bir, aha bak bu daha iyi oynar. seksen. Gittikçe yükseliyoruz. Sen kimsin ya? Ruben Dias. Sen daha iyi. Mbappe Beckenbauer'e de sokalım. O sadece oraya giriyor. Sen yerine. Sen nasıl oynuyorsun? Sen kötü, tamam. Bulduk arkadaşlar kimi koyacağımız. Karşınızda bu. Yapacak bir şey yok. Alaba. Sağ. Evet arkadaşlar. <laughs> Videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yine baştan sardım. Ben şöyle ödüllerimizi alalım. Aman kes bıdı bıdıyı. Sen de kapan video. Hadi görüşürüz. Bay bay.